Gel bakalım bizim kız.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Meleğim. Meleğim.
Kuzum gel, hoş geldin bir denem.
Allah Allah. Of benim güzel kuzum.
Hoş
Bir daha hiç ayrılmak yok, tamam mı Melek?
Annem gözün aydın.
Kuzum.
Sağ ol, sağ ol.
Zıpır. Hoppa. Öpücük.
Çok şükür. Oh kurban olurum saçının kokusunu ben.
Baba bak tatlılar gelmiş.
Bizim kız tatlı değil o, lokma lokma.
Tamam ben de istiyorum lokma. Hem söz vermiştin yiyeceksin diye.
E gel bakalım o zaman gel. Abla ver bakayım oradan bir lokma kızıma.
Rahmetli kızımız Ekim'in hayrına. Afiyet olsun efendim.
Ha bakalım bizim kız. Abla bir kabın içine koysana. Buraya gelemeyen birine götüreceğim de.
Buyur efendim, afiyet olsun.
Sağ ol anacığım, sağ ol.
Oğlum ben insanların içinde soramadım. Bu yanlış mı gelmiş lokmacılar? Gavruğun işlerini falan anlamıyorum ben.
Yanlış bir şey yok anacığım. Gavrağı böyle yapmasını ben istedim.
İyi de bu Ekim kim oğlum? Kimin kızı? Ben kimlerden çıkaramadım.
Mavinin.
E, sen benden bir gelsin.
Ben bir bulaşıklığa bakayım. Tamam abla tamam.
Sen kızımızı yeni getirmişken, kıza yeni kavuşmuşken bize mi düşer lokma dökmek?
Düşer anacığım düşer. Mavinin benim için ya beni geç ya. Torun için yaptıklarını düşününce benim de bir katkım olmasın mı? Bunu çok görmezsin yarın.
Sen nasıl böyle her şey yolundaymış, her şey bal börek bitmiş gibi davranıyorsun? Avukatla konuştum ben. Velayet bir şey değil, asıl iş mahkemede diyor.
Ya tamam doğru diyorsun. Mahkemeye kadar dikkat edeceğiz, açık vermeyeceğiz. Kızımızı alacağız ana. Ama ben her şeyi düşünüyorum ya, hepiniz adına düşünüyorum. Tamam mı? Merak etme sen.
İnşallah. Allah, İnşallah. Senin o gırığının meleğe kaçırdığı ortaya çıkmazsa inşallah.
O nasıl laf ana ya? Kırık mırık. Tövbe estağfurullah. Kırıkmış.
Benim işim var. Melek size emanet. Hı? Hadi. Babam ben geleceğim tamam mı? Hadi.
Salaklık bende. Demek ki değil. İşte. Evet. Biliyor. Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Abla, niye elinde yakıyor? Makineye koyardık. Hem sonra Zehra kızıyor, suluğa başı akıyor, mevsimler bozuluyor diye.
Sanki bir tek mevsimler bozuk. Bu çağın insanı da bozuk. Hadi suları kestik kapattık diye. Gerisini ne edeceğiz? Zehra Hanım'ın ona da var mıymış bir çaresi? Gülsiye.
Abla, senin bu baristan mıydı neydi? Ondan hala haber yok mu?
Gülsiye. Kurban olayım Gülsiye. Acık sus Gülsiye, acık sus. Abim evde zaten. Duysun mu istiyorsun?
Abla duymaz sen korkma, abim çıktı. Herkesler de aşağıda Melek'le gecenin yanında. Hem ben öyle yerli yersiz konuşur muyum?
Hiç konuşuyor musun Gülsiye? Hiç konuşuyor musun? Affedersin, benim hatam.
Ya abla, sen neden kendini böyle perişan ediyorsun ha?
Ne edem Gülsiye?
Git sor abla sen ne ayaksın diye. Önce öyle ağırlamala, güzel lafla etmela, ardından öpmela, arazi olmala ne demekmiş? Git sor o beyefendiye.
Zaten adam beni yanlış anlamış. Üstüne bir de gidip gururumu ayaklar altına mı alem? Olmaz öyle.
Ya abla ben sana git beni sev diye adama yalvar yakar ol mu diyorum? Bildiğimiz elvan ol diyorum. Al havasını aşağı. Hakkını ara. Titret şöyle Osmanlı tokatıyla bir kendine gelsin sen kimsin de.
Bildiğimiz Elvan öyle ederdi değil mi?
Abla şimdiye çoktan uçup gittiydi. Aha vallahi da uçup gitti. Gardını alsan çok iyi edersin Baristan Bey.